Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Çınarcık Yalova'dayız. Yakında balığa başlayacağız. Birkaç gündür hava çok kötü. Biz de yeni geldik. 2 gün oldu. Yaz tatilimizi burada geçireceğim için Çınarcık Yalova'da kısa balıkçılık videoları yapacağız. Yani ama günlerdir hava çok kötü. Çok fena istavritler var. Geçen aldım. 10 tane istavrit aldım. Yani burada bir İdo iskelesi var. Çınarcık Yalova'da olan arkadaşlar bilir. Çınarcık İdo iskelesi merkezde. Oradan balık aldım 10 tane. Çok istavrit yapıyor akşamları. Sabah balık yok zaten. Kefal çok var. Kefalleri çok pis. Yani böyle bir video çekmek istedim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bayağıdır video atmıyorum. Burada internet de yok. Eve dönünce atacağım. Yani siz bu videoyu çektim. 15 gün sonra falan izleyeceksiniz siz bu videoyu izleyenler. Yani kuşları çok güzel. Sessizlik. Deniz. Deniz hemen dibinde. Minibüslerle gidiyorsunuz. Evet, gelişmemiş bir yer. Evet ama yine de güzel bir yer. Ormanı var, şelaleleri var. Çok güzel göletleri var. Şelalenin orada çok güzel alabalık yapıyor. Tutulması yasak değilmiş. Bugün öğrendim onu da. Dün yani. Çok güzel ağaçlık bir yer. Nefes alabiliyorsun. Hemen arkamızda orman var. Dağlık, tepelik, yollar var arkadaşlar. Dalış videolarında da göreceksiniz. Mırmır'ın da zamanı geliyor. Bir hafta sonra işte Mırmır da bir hafta sonra falan olacak. Onun için çaparı da alacağız. Oradan gidip yani ileride taş liman var. Taş limanın orada da balıkçılar var. Balık da malzeme de alacağız. Jig de alacağız. Yani bir tanıtım videosu çekmek istiyorum oltalarım. Ama vakit bulamıyorum. Babam da gelecek. Babamla da videolar çekeceğiz. 3 tane oltam var. Yani Çekerim. Büyük ihtimalle çekmem gerekiyor. Neler var. Çınarcık'ta lüfer olduğunu da yeni öğrendim. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımı izlemeyi unutmayın. Abone, like butonuna basın. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.